Selamlar herkese. Girişimcilik Haftası için Girişimcilik Haftası'na özel bölümümüzde girişimci Taylan Hersek'le birlikteyiz. Hoş geldin Taylan, selam, nasılsın?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok girişimciyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Taylan Hersek kimdir diye sorsam ilk etapta biraz kendinden bahseder misin? Kendini tanıtır mısın bize?
Tabii ki, tabii ki. Ben Üsküdar Amerikan Lisesi mezunuyum. Özyeğin Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliğini bitirdim. Daha sonra da İngiltere'de Southampton'da proje yönetimi master yaptım. Sonrasında Türkiye'ye dönüp bir sanal gerçeklik şirketi kurmuştum yatırım alıp. O zamandan beri de teknoloji sektöründeyim. 2019'dan beri. Ve artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, işte Metaverse, NFT, yapay zeka gibi alanlarda çalışmalarımı sürdürüyorum 4 yıldır. Umarım ölene kadar da bu sektörlerde <laughs> çalışmaya devam edeceğim. Genel olarak yüksek teknoloji, yani emerging technologies dediğimiz işte yükselen teknolojiler alanında girişim denemeleri olan ve girişimci ruhuyla çalışan, bir sürü proje yapan, deneme yanılmayla ilerleyen bir girişimciyim. 27 yaşındayım. İstanbul'dayım. Özet olarak böyle.
Yani bu yolculuk nasıl oldu? Nasıl mesela hani bir kurumsala girdin ve orada ya yok burası bana göre değil, ben kendi fikrimi hayata geçirebilmeliyim gibi bir yolculuktan mı geçtin? Girişimci bir ruha sahipsin. Bunu biliyorum, anlayabiliyorum. Ama hani bunu nasıl gerçeğe dökebildin? O yolculuk nasıl oldu yani? O motivasyon neydi? Nerede hani bir challenge mi yaşadın da böyle bir şey oldu falan? Bu yolculuğu da aslında biraz dinlemek istiyorum senden.
Tabii şöyle oldu. Üniversitede ben 5 tane staj yaptım endüstri mühendisliği alakalı. Ve işte bunların çoğu fabrikadaydı ve orada şunu anladım. Benim fabrikada kesinlikle çalışmamam gerekiyor. Daha sonrasında endüstri mühendisliğinin üzerine bir şeyler katabilmek için zaten proje yönetimi okumaya gitmiştim. Orada da profesörlerim bana hep şey diyordu işte, senin farklı bir şey yapman lazım dostum, yani senin kafan farklı çalışıyor ve hani kendini değerlendir, farklı bir şey yap diyorlardı hep. Ben de yüksek lisanstaki tezimi sanal ve artırılmış gerçeklik üzerine yazmıştım. Herkes proje yönetimiyle ilgili yazıyordu. Ben de bu iki kavramı birleştirmiştim. Çünkü proje yönetimi genel bir konsept ama benim sevdiğim şey hani gerçekten sanal gerçeklik gibi böyle farklı teknolojiler. Orada zaten bunun üzerine tez yazarak başlamıştım bu olaya. Daha sonrasında dedim ki hani madem bunun üzerine tez yazıyorum, madem hoşuma giden bir olay, bununla ilgili bir şey yapayım dedim. Sonra İngiltere'de bir sürü yere başvurdum. Sanal gerçeklik firmalarına CV'mi atıp dedim ki ben gönüllü çalışmak istiyorum. Hani maaş bile istemiyorum. Sadece bu sektörde çalışmak istiyorum. Ve Türk olduğum için İngiltere'de çok beni şey yapmadılar, istemediler. Çünkü işte vize sponsorluğu falan bir sürü olay var. Bir sürü olay dediğimde çok büyük <laughs> olaylar değil ama hiçbir İngiliz firması ya da startup'ı diyeyim bir Türk'ü işe almak istemedi. Daha sonrasında <laughs> ben de maalesef Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım orada iş bulamadığım için ve vizem uzamadı. Türkiye'ye döndüğümde de Bilgi Üniversitesi'nde yeni bir laboratuvar açılıyordu, işte sanal gerçeklik laboratuvarı.
Şans eseri orada oranın iletişim fakültesi dekanıyla işte o dönem görüşmüştüm falan. Sonra orada bir işe başladım. Sanal gerçeklik laboratuvarı koordinatörü olarak. Daha sonrasında aynen senin dediğin gibi şey oldu. Yani hani dedim ki ben burada harcanacağım. <laughs> Çünkü hani Türk üniversitelerini burada eleştirmek yani benim haddime düşmez ama hani şöyle bir şey var. Çok fazla ne yatırım yapılıyor, ne destekleniyor, ne gençler bir şey yapsın diye uğraşılıyor. Yani hiç ben çok fazla bir destek görmemiştim açıkçası. O yüzden dedim ki ben burada harcanacağıma en azından kendi şirketimi kurayım, kendi işimi yapayım. Daha sonrasında bir 250 bin dolarlık bir yatırım aldık ve bir VR şirketi kurduk. İşte iki tane oyun yaptık. İşte başka iş sağlığı güvenliği firmalarına işte eğitim simülasyonları falan yaptık böyle. Bu sektöre girişim aslında şey oldu. Yani dünya beni bu noktaya zorladı. <laughs> Yani hani yaşadığımız sistem beni buraya itti. Kurumsal hayata girmemiştim. Sadece staj yapmıştım üniversitede ve orada olmamam gerektiğini zaten biliyordum. Çünkü kurumsal hayat, yani şimdi kurumsal hayatın da tabii içerisinde farklı bir sürü dalları var. Hani sadece kurumsal hayat deyip hepsini tek bir kategoriye sokmak yanlış ama özellikle fabrikalarda endüstri mühendisliği olarak bakarsak hani hiç benlik bir şey değildi. Çünkü çok monoton ve her gün aynı şey. Ben çok farklı şeyler yapıp hatta dünyaya farklı şeyler katmak istiyordum. Girişimciliğe girişim tamamen dünyanın sisteminden dolayı oldu yani. O beni oraya itti. Otomatik oldu yani. Orada olmam gerekiyormuş zaten.
Peki, ben şeyi merak ediyorum. Girişimci nasıl olunur diye Google'a böyle girişim yazdığında direkt ilk çıkan şey, yani çok fazla aranan bir şey. Aslında girişimcilik sonradan olunabilen bir şey mi? Yoksa gerçekten girişimcilik insanın içinde olan, böyle onu triggerlayan bir şey var ve hani o olduğunda zaten girişimci oluyorsun falan gibi native bir süreç mi? Onu dinlemek istiyorum. Yani girişimci mesela, çünkü gençlerimiz çok soruyor. Girişimci nasıl olunur? Girişimci nasıl olurum? Girişimci olmak için ne gerekiyor? Kaç para gerekiyor? Ne fikir mi lazım? Bu süreç ne? Yani bize girişimciliği anlat lütfen.
Tabii. Tabii şimdi sonuçta ben de tabii hani 95 doğumluyum. Hani böyle hayatımı, yıllarımı girişimciliğe verdim falan. Yani benden çok daha büyük girişimciler tabii ki var. Ama hani ben kendi serüvenim üzerinden anlatabilirim. Şöyle, girişimci doğunur bence. Ama tabii ki sonradan da girişimci olunabiliyor. Şöyle bir şey var. Şimdi mesela zaten sizin içinizde böyle küçük yaştan beri bir şey varsa işte böyle makinalarla işte oynamak ya da bir şeyi böyle sökeyim bakayım parçalarına, işte televizyonun içini açmak falan böyle şeyler varsa bende vardı mesela çocukken. Zaten hani sizi bir noktaya itiyor. Ben hep teknolojinin içindeydim zaten. Yani hani küçük yaşlarda işte alışveriş merkezine gittiğimizde ben ailemden kopup Teknosa'ya girerdim ve böyle yeni teknolojik aletlere bakardım falan. Beni böyle ararlardı yani hani anons etmeleri gerekiyordu hani beni bulmak için. Kayboluyordum çünkü teknolojik <laughs> mağazalarda.
Öyle öyle zaten başladı bende. Sonra işte küçükken bilgisayar bozulduğunda onu tamir etme, işte internet kesilince onu düzeltme <laughs> falan, hani bu tarz şeyler. İşte hani şey olur ya, annen gelir sana der ki ya şu telefona bir bakıver, halledemedim falan. İşte hep o çocuk bendim. Her şeyi, bütün problemleri çözen. <laughs> Teknolojik şey oradan geliyor bana. Sonrasında da zaten hani hep şey, lisede falan ben işte spor takımlarında hep takım kaptanıydım falan, böyle insanları böyle grup halinde işte bir araya getirip onlara liderlik etmek bende hep vardı yani çocukluktan beri vardı. Sonra dedim ki bunu mesleki anlamda nasıl şey yapabilirim? Proje yönetimi okuyarak bu oldu. Hani bilinçli bir şekilde, profesyonel bir şekilde ekipleri nasıl yönlendirebilirim, beraber nasıl koordineli çalışabiliriz falan. Bunun eğitimini aldıktan sonra da zaten o belli bir eğitim background'u oturunca insanda şey oluyor.
Hı hı.
Hani lan bu kadar eğitim aldım, şimdi gidip hani kurumsalda kendimi harcayayım mı yoksa hani fikrimi dünyaya açayım mı?
Hı
Orada işte bir seçim yapmak gerekiyor. Eğer siz doğuştan zaten girişimciyseniz zaten o seçim aşikar oluyor. Ama hani sonradan da tabii ki hani güzel bir fikir aklına gelirse bir insanın tabii ki de ekip toplayıp da işte yatırım alayım vesaire, onunla da uğraşılabiliyor. Ama hani girişimci doğunur mu olunur mu diye soruyorsak bence girişimci doğunur. Ama hani girişimci sonradan olunmaz diye de bir kural yok tabii ki. Herkesin serüveni farklı. Yani mesela Elon Musk çocukluğundan beri işte game development'la ilgileniyordu. İlk girişimini işte bilmem kaç yaşında kurdu falan. Yani bazı insanlarda direkt doğuştan oluyor böyle şeyler.
hı.
Bazıları da işte 55 yaşında bir girişim yapıyor ve tekte vuruyor. Yani mesela işte KFC'nin kurucusu sanırım böyle 55 yaşından sonra falan KFC'yi kurmuş mesela, böyle şeyler var.
Hı hı.
Yani girişimciliğin yaşı yok, zamanı yok. Ne zaman doğru fikir varsa, doğru ekibi kurabiliyorsan, ne zaman hani onu pazara götürüp satışını yapıp büyük kitlelere ulaştırabiliyorsan o zaman yapılabilir bir şey. Ama girişimci doğunur bence.
Yani aslında bu süreç sana doğal olarak bunu gösteriyor. Sen hani bu girişimde başarılı olabiliyor musun? Girişimci olabiliyor musun? Yoksa bu arada illa başarılı olmak da gerekmiyor bir girişimci olmak için. Zaten adı üstünde. Bir şeye girişiyorsan aslında girişimcisindir ve hani öyle bir ilhamın varsa içinde aslında sen girişimcisindir.
Aynen.
Başarılı olup olmamak aslında biraz sürece bağlı. Bir de şöyle bir şey var.
Evet,
Mesela başarısız olunca pes etmemek de gerekiyor. Çünkü birçok başarılı girişimci ilk girişiminde başarılı olmuyor.
kesinlikle. Tabii çoğunluğu. İlk girişimde başarılı olmak zor bir şey zaten.
Aynen.
Bayağı matematiksel olarak da düşük bir ihtimal.
Hı hı.
Çünkü tecrübesi gerekiyor.
Aslında bu bir hayat tarzı diyebiliriz yani. Hani bunu böyle bir rutinde yapman gerekiyor.
Evet.
Bir şekilde bir zaman başarıyı yakalayabiliyorsun.
Evet, bir de benim üniversite 3'te de bir girişimim olmuştu. Şu an aklıma geldi. Amatör müzisyenlerin böyle işte kendi yaptıkları müzikleri ya da cover videolarını falan paylaşabilecekleri bir platform yapmayı düşünüyordum. O zamanın parasıyla, yani 2017'den bahsediyorum. Yaklaşık 1500 Türk lirası bütçeyle <laughs> bir web sitesi, ama düz bir web sitesi değil, arkasında işte bir sürü şey olacak, database olacak, oradan videolar gelecek, kullanıcılar olacak falan. Bayağı kompleks bir projeye girmiştim. 1500 Türk lirası bütçeyle.
Hı hı.
Tabii ki olmadı çünkü hiçbir fikrim yoktu yani bir web sitesi nasıl yapılıyor vesaire.
Sadece fikir vardı. Dedim ki amatör müzisyenler YouTube'un içerisinde kayboluyor. Bunlara ayrı bir platform yapmalıyım. Çünkü ben de amatör bir müzisyendim o zaman. <laughs> Ve YouTube'a video attığımda 3 izleniyordu sadece. <laughs> Dolayısıyla aslında bir ihtiyaçtan dolayı çıktı bu. Yani bir problem vardı. Problemi gördüm. Ona nasıl bir çözüm bulabilirim dedim. Daha sonrasında işte bütçe yetersizliği ve bilgi yetersizliği, ekip yoktu vesaire. O yalan oldu. Ama hani şunu demeye çalışıyorum. Yani girişimcilik hani illa doğuştan da gelmek zorunda değil. Ben bir problem, bir açık gördüm pazarda ve orayı kapatabilirim diye düşündüm. Tabii ki kapatamadım çünkü <laughs> yani hani sıfır bilgi birikimiyle olmuyor o işler. Ama hani bunu yapabilenler de var. Yani tek başına yazılım öğrenip, tek başına tasarım öğrenip, tek başına bir ordu olup bir sürü şeyi tek başına yapabilen insanlar da var. Full stack developer ve designer insanlar var yani.
Hı hı.
Tanıyorum böyle insanları. Mesela tek başına sanal gerçeklik oyunu yapabilen insanlar da var. Yani hem sanat tarafını hem yazılım tarafını hem müzik tarafını bile yapabilen insanlar var. Onlar işte doğal yetenek oluyor zaten.
Aynen. Evet.
O yüzden evet. Hı.
Hı, lütfen söyle.
Yok, sen söyle, sen söyle.
Şeyi aslında biraz merak ettim ben. Bu hani 250 bin dolarlık bir yatırım aldın. Kendine bir sanal gerçeklik ve oyun firması kurdun. Buradaki yatırım alma sürecinde aslında hani ne yapmak gerekiyor? Belki bir sunum mu hazırlamak gerekiyor? Yani merak ediyorlar.
<laughs> Şöyle,
Onu da çok soruyorlar. Sana bir sorabilirim.
şöyle ben orada hiçbir sunum hazırlamamıştım. Şöyle söyleyeyim. Şimdi sanal ve artırılmış gerçeklik üzerine tez yazmıştım. Daha sonra benim en yakın arkadaşım liseden tanıdığım işte Vancouver'da VR oyunu yapıyordu 2019'da.
Hı hı.
Zaten ondan bir ilham almıştım ve onun yaptığı oyunu test ediyordum. İşte onun oyununu test edebilmek için bir VR gözlüğü almıştım İngiltere'deyken. O bana oyunu atıyordu, ben test ediyordum. İşte konuşuyorduk bunun üzerine. Beraber böyle oyun yapıyorduk aslında. Böyle böyle ilerlerken ben de game development proseslerinin içerisinde bulundum. Yani bu işlerin nasıl yapıldığını anladım yavaş yavaş. O arkadaşım da kendi kendine çözüyordu zaten. Kendi kendine öğrendi. Yani bilgisayar mühendisi değildi. Kodlamayı falan hepsini tek başına öğrendi. Bana da öğretti bu süreçte. Daha sonra ben Türkiye'ye döndüğümde zaten sanal gerçeklik laboratuvarında çalışmaya başlamıştım işte bir üniversitede. Sonrasında zaten benim kafamda şu şeyler vardı. Şimdi 21 Mayıs 2019 günü Oculus Quest VR gözlüğü çıktı. Çıktığı gün aldım. Şimdi 21 Mayıs 2019'da bu gözlük çıktı. Daha ilk standalone, yani tek başına çalışan, yani bir bilgisayara gerek duymadan tek başına çalışan VR gözlüğü çıktı. Ağustos, Eylül gibi ben Türkiye'ye döndüm.
Hı hı.
Sonra yatırımcıyla beni işte üniversiteden bir arkadaşım tanıştırdı. İşte o iş ortağım, co-founder olan arkadaşım. Daha sonrasında yatırımcıyla tanıştığımızda yaklaşık 2 saat boyunca sohbet ettik.
Ben onun sanal gerçekliğin ne olduğunu, bunu nasıl kullanabileceğimizi anlattım. Buradaki pazardaki boşluğu anlattım. Dedim ki bak bu gözlük daha yeni çıktı. İçerisinde oyun bile yok. Bizim buraya oyun yapmamız gerekiyor. 2 saat konuştuktan sonra yatırımcı sadece VR gözlüğünü taktı. İçeride 3,5 dakika falan geçirdi. Gözlüğü çıkarttı ve dedi ki şirket kuruyoruz gençler.
<laughs>
Çünkü bu teknolojinin ne kadar mükemmel bir <laughs> teknoloji olduğunu direkt gördü, anladı ve dedi ki evet şirket kuruyoruz ve ben orada sunum bile yapmamıştım. Ama tabii bu benim serüvenim. Yani hani ben bir melek yatırımcıyı sadece konuşarak ikna edip şirket kurdum. Şimdi başka türlü şeyler de var. Şimdi mesela siz software as a service, yani işte bir yazılım yapıyorsunuz, onu sisteme, platforma açıyorsunuz. Subscription based bir yazılım oluyor. Yani Netflix de böyle, YouTube da böyle bu arada, Spotify da böyle.
Hı hı.
Sadece B2B'den bahsetmiyorum, yani business to business'tan bahsetmiyorum. Herhangi bir yazılımı abonelik sistemiyle koyduğunuzda software as a service oluyor. Şimdi burada mesela buradaki girişimcilik serüveni çok farklı. Şimdi siz bir yazılım yapıyorsunuz. Minimum Viable Product diye bir kavram var, MVP diye. Yani işte bir sistemin en minimumda çalışan hali, o versiyonu.
Hı hı.
Yani mesela Spotify üzerinden örnek verirsek bu şey oluyor. İşte sadece müzik çalabilen bir platform.
Hı hı.
Siz şimdi bunu çıkartıyorsunuz diyelim ki. Müşterilerinize ulaşıyorsunuz gerilla marketing taktiğiyle, yani manuel olarak ulaşıyorsunuz bayağı bir efor sarf ederek. Sonra siz buradan birazcık para kazanmaya başladığınız zaman belli bir müşteri kitleniz oluyor ve sonrasında mesela bu girişimi scale up etmek için yatırım alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Orada işte yatırımcılar şuna bakıyor. Siz software as a service yaptığınız için orada MRR diye bir şey var. Monthly Recurring Revenue. Yani aylık sizin sürekli kazandığınız para. Şimdi orada belli bir müşteri kitleniz oluyor. Yatırımcı bakıyor kaç müşterisi var bunların, ne kadar para kazanıyorlar. O zaman ben bunlara ne kadar yatırım yaparsam ne kadar daha büyüyebiliriz vesaire. Yani her girişimin aslında farklı bir metodu oluyor.
Hı hı.
Şimdi melek yatırımcıdan direkt hiçbir şey yokken de yatırım alabilirsiniz. İki arkadaş toplanıp bir oyun yapıp oyunun demosunu koyup ondan sonra o demonun full halini yapmak için de yatırım alabilirsiniz.
Hı hı.
Hiç yatırım almadan kendi başınıza da ilerleyip kendi kendinize de ilerleyebilirsiniz. Bir sürü, bir sürü farklı metot var. Benimkinde şanslıydım ve sunum falan hiçbir şey hazırlamadan sadece konuşarak, sadece 5 bardak kahve içerek 2 saat içerisinde melek yatırımcıyı ikna etmiştik. Ve o zaman büyük bir olaydı bu. Yani kimse Türkiye'de sanal gerçekliğin ne olduğunu bile bilmiyordu.
Hı hı.
Ve bir melek yatırımcı bize 250 bin dolar <laughs> yatırım yapmıştı. Yani çok büyük bir olaydı bu o zaman.
Hı hı.
Ve hani o dönemde 2019'da ben insanlara sanal gerçeklik şirketi kuruyorum dediğimde insanlar abi sen kafayı yemişsin diyordu bana. Hala diyorlar bu arada. <laughs> Yani 2023'e geldik, hala insanlar sanal gerçekliğin değerini anlamadı.
Daha yeni biliyorlar yani öyle bir şeydeyiz yani Türkiye'de özellikle sen de daha iyi biliyorsun.
Evet ya benim şimdi birçok failed girişimim de oldu tabii ki. Mesela Şey yani yapay zekalı bir NFT projemiz vardı mesela ve birçok yatırımcıya gittik biz Türkiye'de. İşte şu anda biliyorsunuz OpenAI'ın GPT-3 diye işte Chat GPT diye bir şey çıktı ya. Biz o daha bilinmiyorken onu kendimiz yaratmıştık. Yani yapay zeka mühendisi bir arkadaşım vardı benim işte Üsküdar Amerikan Lisesi'nde. Hatta onunla İngiltere'de aynı şehirde master yaptık falan, böyle bir tesadüf var. Her neyse biz onunla bir yapay zeka modülü yarattık ve onu yaklaşık 8-9 ay boyunca eğittik bilimsel makalelerle falan.
Hı hı.
OpenAI'ın GPT-3 şeyini kullanarak yaptık bunu. Kendi yapay zekamızı yarattık ama onların sistemini kullanarak.
Hı hı.
Daha sonrasında birçok Türk yatırımcıya gittik ve insanlar bunun değerini anlamadı. Hatta bir yatırımcı bunun değerini anladı ama şey dedi. Bunu Türkiye anlamaz dedi. Siz şu an hani zamanınızın çok ilerisinde bir şey yapıyorsunuz. Bu bugünün olayı değil dedi. Ki haklıymış yani biz bunu yaptıktan 1,5 sene sonra ChatGPT popüler oldu.
Hı hı.
Ama hani haklı olması yani üzücü. <laughs> Yani gerçekten.
Evet.
O yüzden çok farklı serüvenler var tabii ki.
Daha gerçekten hani hayal, hala hayallerini gerçekleştirebilirler diyelim. Şimdi bu tarafta aslında şey de önemli. Mesela genel olarak işte yurt dışından yatırım alıyorsun bir girişimci olarak ya da genel olarak belki yurt dışında çalışmak ya da belki bu girişimi hani yurt dışı pazarına açmak istediğin noktada İngilizce çok önemli oluyor. Bu tarafta sen nasıl? Aslında sen zaten liseden ve yüksek lisanstan hani İngiltere'de yüksek lisans yaptın, Üsküdar Amerikan Lisesi mezunusun vesaire. İngilizcen tabii ki ana dilin gibidir diye düşünüyorum, öyle biliyorum. Ama hani tabii ki herkesin şartları ve süreci aynı olmuyor. Bu tarafta diğer hani gençlere hani bunu düşünen, bunu isteyen insanlara önerin ne olur ya da sen hani bu konuda ne diyebilirsin?
Ya şöyle ben şanslıydım. 6-7 yaşlarında öğrenmeye başladım ben İngilizceyi. Bizim ilköğretim okulunda devlet okuluydu bu arada. Orada bir tane öğretmenimiz vardı Namık Hoca diye. Tamamen bir kişinin bireysel eforu sayesinde ben İngilizceyle tanıştım. Yani bizim okulda İngilizce vardı ama çok kaliteli bir eğitim değildi ve o Namık Hoca hani cuma günleri falan okul çıkışı kalıp 4 saat ekstra bize etüt yapıyordu. Bize İngilizce öğretiyordu. Ben o şekilde o motivasyonla aslında İngilizce öğrenmeye başladım. Daha sonra o adam yine aynı adam bize işte farklı şarkılar falan da dinletiyordu. İşte Beatles, Pink Floyd, hani bakın Pink Floyd tişörtüm de Namık Hoca'dan geliyor bu arada. Yani işte Eagles falan böyle eski müzik gruplarını işte Queen, Guns N' Roses, Metallica falan böyle grupları dinletiyordu bize. Hani 2005 yılından bahsediyorum.
Hı hı.
O dönemlerde böyle işte yabancı filmler izletiyordu, yabancı şarkılar dinletiyordu falan. Böyle böyle kulakta bir aşinalık oldu zaten. Sonrasında 6. 7. 8. sınıfta Eminem'le tanıştım. İşte rap müzik yapmaya başladım ve Eminem çok hızlı rap yapıyor biliyorsun ve hani onu ezberlemeye başladıkça telaffuzum gelişti, işte hafızam gelişti, bir sürü kelime haznem gelişti falan. Kendi kendime pratik yapa yapa aslında İngilizcemi geliştirdim. Sonra Üsküdar Amerikan'a gittiğimde orada şey, hani zaten İngilizceyi biliyordum. Gittim daha da üstüne kattım. İngiltere'ye gittikten sonra orada daha da artık yani zaten yabancı bir ülkede yaşadığınız için hani şey oluyor.
Hı hı.
Ana diliniz gibi oluyor. Çünkü İngilizce düşünmeye başlıyorsunuz bir noktada.
Hı hı.
Yani İngilizceyi geliştirmenin yolu hani bunu pratik yapmak. Yani konuşmak gerekiyor. Çünkü konuşmadan hani sadece okuyarak, sadece bir gramer kitabını eline alıp okuyup gramer öğrenerek İngilizce ya da herhangi bir dili konuşmanın imkanı yok. Yani senin gidip onu gerçekten lokal insanlarla konuşman gerekiyor. Hani benim avantajım şuydu. Lisedeyken bizim öğretmenlerimiz yabancıydı zaten. Hani mecburen İngilizce konuşmak zorunda kalıyorduk. Yani hani sen İskoç adama Türkçe konuş anlamıyor. Yani bu arada hani anlıyor da <laughs> ya adam 25 yıldır Türkiye'de yaşıyordu bizim <laughs> öğretmenimiz. Türkçesi çok iyiydi ama anlamamazlıktan geliyordu. İyi ki de öyle yapmış. Ve bu şekilde konuşmaya zorlandık yani ve çok aslında faydalı oldu. Yani aslında konuşmak, dinlemek, yazmak, şarkı söylemek, film izlemek, altyazısız hani bu tarz şeyler çok geliştiriyor İngilizceyi. O yüzden konuşarak öğrenmek lazım.
Evet. <laughs> Peki yani bizim mesela uygulamayı inceledin. O tarafta işte ana dili İngilizce olan aslında Amerika'da yaşayan ve hani artık Amerika vatandaşı olan hocalarımız var.
Hı hı.
Orada aslında işte az önce dedin ya mesela işte hani lisedeki öğretmenin sürekli maruz bırakıyordu İngilizceye Türkçe bile. O yüzden aslında öğrenmiş oldum.
Evet.
Hani daha iyi üstüne katmış oldum diyeyim. O tarafta aslında hani aklıma direkt şey geliyor.
Hı hı.
Yani işte yabancı dil öğreten veya bu konuda işte çok böyle hani native derecesine kadar aslında iyi öğreten bir lisede veya bir üniversitede veya bir yüksek lisans yapma gibi bir imkanı yoksa insanların farklı opsiyonlar devreye giriyor. Aslında Konuşarak Öğren hakkında işte senin deneyimlerini de merak ediyorum burada. Yani işte bu uygulama hakkında düşüncelerini, avantajları veya yorumlarını.
Hani native speaker dediğimiz insanlarla İngilizce konuşma olayı zaten kilit nokta ve o hani eskiden kimsenin yapamayacağı bir şeydi bu internet olmadığı için. Hani eski zamanlardan bahsediyorum. Şu an internet olduğu için dünyanın herhangi bir yerinden bir kişiyle zaten konuşabiliyorsunuz. Konuşarak öğrendeki güzel taraf hani oradaki gönüllü hani sana gerçekten İngilizce öğretmek isteyen gönüllü insanlarla, eğitmenlerle bunu yapabiliyor olman, 7/24 bunu yapabiliyor olman bayağı yani şey hani çok aşırı faydalı bir olay. Hani bunun kesinlikle değerinin bilinmesi <laughs> lazım bu arada.
Çünkü hani tabii bunu yapan bir sürü farklı firma olabilir. Yani konuşarak öğrendeki sistemi ben seviyorum. Yani eğitmenle konuşuyorsun, ona kahve ısmarlayabiliyorsun. <laughs> Yani bu çok keyifli bir şey. Gerçekten hani aynı zamanda dostluk da kurabiliyorsun. Yani bu da güzel bir şey. Sadece İngilizce kursu olarak görmüyorum yani ben bunu. Aslında hani native speaker'larla seni birleştiren bir platform olarak görüyorum ve dediğim gibi bir dil öğrenmek için kesinlikle konuşmak gerekiyor. Yani mesela üniversitede İspanyolca dersi almıştım ben ve öğretmenimiz Meksikalıydı. Sürekli olarak sınıfa gitarla gelip bize böyle flamenco gitar falan çalıyordu ve ben o şekilde mesela <laughs> birkaç tane İspanyolca şarkıyı ezberledim falan. Hala şu an ben de çalıp ezbere söyleyebiliyorum. Hani tamamen pratikle alakalı bir şey dil öğrenmek. O yüzden konuşarak öğren çok ideal. Yani müthiş müthiş bir sistem. Gerçekten takdir ediyorum.
Konuşarak öğrenle hem hani eğitmenin ana dilinin İngilizce olması avantajı var hem de bir mentorun var biliyorsun. Ya mentor da işte sürekli kişileri işte diyelim ki her haftaki gelişimlerini raporlayan, geliştiğini gösteren ve hani motivasyonun düşükse onu canlandıran, hani onu tekrardan yükseltmeye çalışan aslında bir eğitim koçun, bir mentorun var.
Aynen.
Bu tarafta hani bu da öğrenme sürecinde önemli değil mi? Yani çünkü işte sen mesela geçmiş zamanda İngilizceyi öğrenmişsin ama bu öğrenme yolculuğunda sürekli yanlış tense mi kullandım?
Hı hı.
Acaba bu cümleyi söyleyeceğim ama benimle dalga mı geçecekler? Gibi yolculuklardan da geçiyoruz. Ne kadar özgüveni yüksek insanlar olsak bile böyle şeyler başımıza geliyor yani geliyordu. O yüzden aslında hani bu tarafta her zaman senin yanında olan bir mentor de bence yani ben de uygulamayı deneyimlediğimde benim en çok hoşuma giden o olmuştu açıkçası.
Evet. Kesinlikle mentor çok önemli. Yani ilkokulda Namık Hoca olmasaydı ben İngilizceyi bu kadar hani sevmeyebilirdim.
Mesela evet, senin mentorun Namık Hoca olmuş.
Hani bizi Evet, hani bizi gerçekten cuma günleri 4 saat ekstradan tutuyordu ve hani 2 saat ders, arada bir teneffüs, 2 saat ders ve ders de tabii ders gibi değildi, eğlenceliydi bayağı. Hani böyle işte kağıtlar veriyordu, kendisi print ediyordu böyle sürekli, kendisi oluşturuyordu ve print ediyordu onları, herkese dağıtıyordu.
Hı hı.
Sınıf bu arada 50 kişiydi.
Hı hı.
Hepimiz böyle onları çözüyorduk, işte konuşuyorduk, işte pratik yapıyorduk vesaire. Hani mentorum olmasaydı yani mentor bayağı kritik bir olay bu arada. İspanyolca'da da yine o öğretmenim hani bayağı bir ya adam gelip gitar çalıp şarkı söylüyordu bizimle. Yani hani bunu eğlenceli hale getirmese oturup biz orada işte past tense, işte perfect tense bilmem ne hani present tense falan böyle sırf hani matematik dersi gibi böyle gramer öğrenseydik ben İspanyolca imkanı yok öğrenemezdim.
Hı.
Eğitim hayatım boyunca birçok farklı okulda birçok farklı İngilizce level'ında insan gördüm ve onların da içinde bulundum. Yani bazen insanlar böyle işte gerçekten senin de dediğin gibi hata yapmaktan o kadar korkuyor ki alay edileceğim diye. Kimse konuşmak istemiyor. Yani ve birisi hata yaptığında da gerçekten Eleştiren ya da dalga geçen insanlar da gördüm. Ya Türkiye biraz bunun için zor. O yüzden Konuşarak Öğren gibi bir platform aslında bayağı faydalı. Çünkü hani utanacağın, çekineceğin bir şey yok. Zaten native speaker'la konuşuyorsun. Ve o kişi...
Eğitmeninle baş başasın. Başka biri yok. Sınıf ortamı yok. Aa, bana gülerler demiyorlar vesaire.
Evet. Evet, çünkü konuşma en büyük olay. Yani çünkü sen okuyabilirsin, okuduğunu anlayabilirsin. Tamam, biri sana bir şey anlattığında dinle, okey. Ama sen konuşamıyorsan zaten İngilizce hiçbir anlamı yok o zaman. Yani yazarak mı anlaşacaksın? <laughs> O yüzden hani konuşarak anlaşma olayı çok önemli bir şey ve burada native speaker sana anlatıyor. Şimdi bir kere şöyle bir şey var. Şimdi Türkiye'de ilkokullarda ya da liselerde şey vardır. Öğretmen sınıfa girer, işte hello, how are you der. O da fine, thanks and you der. Bu dünyanın hiçbir yerinde gerçekte olan bir şey değil. Yani <laughs> hani hiçbir yerde bakın hani yani lisede totalde 16 tane falan Amerikalı öğretmenim oldu.
Evet.
Hiçbiri sınıfa girip how are you class? <laughs> Fine thanks and you demedi. İngiltere'ye gittim. Kimse how are you bile demiyor. Hani you good diyorlar. You good. Hani yani şöyle, bizim kitaplarda öğrendiğimiz şeyler gerçek hayatta geçerli değil.
Hı hı.
Yani mesela Kaliforniya'ya gidin.
Evet.
Kaliforniya'da kimse birbirine how are you demiyor. Herkes hey what's up diyor. Hani what's up. Hani what's up da demiyorlar. Sup diyorlar. Yani oradaki hani böyle şeyler <laughs> hani bu nüanslar sadece bir native speaker'la sohbet sırasında öğrenilebilecek şeyler.
Evet, kesinlikle
Yani sen hayatını kitaplardan öğrendiysen yurt dışına gittiğinde hello how are you dediğinde birisine böyle how are you dediğinde hani insanlar şey olacak, hani sen nerede öğrendin İngilizceyi? Ne bu? Hani nasıl bir kafa yaşıyorsun şu an derler.
doğru.
Yani İngiltere'ye gidin, orada birisine bir how are you diyeyim bakayım ne cevap veriyor yani. <laughs> Hani İngiltere'de şöyle bir şey var mesela, insanlar nasılsın diye sorduğunda cevabını duymuyor bile, dinlemiyor. Yani o artık şey, hani selam vermek gibi bir şey olmuş mesela orada. Yani kimse birbirine gerçekten nasılsın deyip de cevabını dinlemiyor bile.
Hı.
Yani hani you good diyor ve devam ediyor yoluna.
Son olarak girişimci olmak isteyen gençlere son bir mesajın var mı?
Olmayın. <laughs> Yok hayır. Tabii ki İngilizce öğrenin ve planınızı baştan kurun, ekibinizi sağlam ayarlayın, network yapın ve iyice araştırma yapın bol miktarda.
Teşekkür ederim Taylan.
<laughs>
Taylan Hersek'le birlikteydik. Girişimcilik haftasına özel keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İyi ki katıldın Taylan. Teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Öyleyse bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüz için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.